Öf, ne bitmez alışverişmiş ya.
E ne bekliyordun ki zaten, olacağı buydu.
Biz bayağı bekleyeceğiz galiba abi.
Akşama biter mi? Sevdiğini söylemiyorsun, bari elimi tut.
Sevdiğimi söylemiyor olmam seni sevmediğim anlamına gelmiyor Kerem.
Sen şimdi bana beni sevdiğini mi söyledin demin?
Hallenme hemen, hallenme.
Buradan giderken sana birkaç elbise daha alalım.
O nedenmiş?
Çok güzel görünüyorsun çünkü.
Kerem. Ben şimdi ne yaptım?
Ayıp ettin.
Hayır yani. Şimdi böyle yaparak ben sana ne demeye çalışıyorum?
Bakayım. Küfür ediyor olabilir misin?
Of Kerem ya bak şimdi. Böyle ben sana sarılsam, öpsem ne söylemiş olurum?
Ya sen sarıl, bir öp bakarız.
Of Kerem. Sevmiyorum seni ya. Sevmiyorum işte. Anladın mı? Sen kendi kalende dur.
Duyduğumda inanmamıştım ama tez doğruymuş galiba.
Neymiş o?
İnsanların denizle olan ilişkisi hayata karşı tutumunu belli edermiş derler.
Peki bundan ne çıkarmamız gerekiyor?
Şöyle ki, aramızdaki en flörtöz kişinin tanımadığı birinin sırtına krem sürmesine izin veren tuval olması.
İpek'le Kerem hakkında ne düşünüyorsun peki?
Hayata karışmak yerine onu izleyip temkinli davranan bir halleri var.
Peki biz? Biz hangi kategoriye giriyoruz? Sonuçta ben yüzme bile bilmiyorum.
Ben girersem benimle beraber gelir misin?
Olabilir. Çünkü artık senin yanında bana bir şey olmayacağını biliyorum. Senin hayata karşı tutumun ne peki?
Benim suyla ilgili olan maceram başka. Daha sonra anlatacağım sana. Hadi gel. Nerede kaldı bunlar ya? Gelmeyecekler mi?
Abi sen biraz heyecan mı yaptın?
Hayır canım, ne alakası var? Sonuçta bekletmek hoş bir şey değil yani. Oo, geliyorlar.
Salü yakışıklılar.
Ya abi şu Aslı'nın tatlılığına bakar mısın?
Doruk, beni cimcikle.
İyi. Her zamanki hali.
Ey ne oluyor? Baston yutmuş gibi bakıyorsunuz. Uyanın, geldik.
Ne güzel geldiniz be.
Vallahi rüya gibi geldiniz.
Arkadaşlara katılıyorum.
Bu güzel iltifatın için teşekkürler.
E, biz bu kadar hazırlandık. E, nereye gidiyoruz peki?
Ha, onu söyleyemeyiz ama. Sürpriz.
Gidince görürsünüz.
İpek Hanım. Acaba yola çıkmadan önce bana söylemek istediğin bir şey var mı? Daha önce hiç söylemediğin. Seni ile başlayan. Seni. Seni.
Hmm. Seni, seni var ya, seni öldürürüm Kerem. Bir daha bana bu soruyu sorarsan seni sündürürüm, seni süpürürüm. Puf, yok olursun.
Bu mu ya? Ama çok güzelsin. Gel. Ya da sen dudaklarını oynat, ben sana dublaj yapayım. Bak Kerem seni çok seviyorum.
Yürü be manyak, ben öyle mi konuşuyorum?
Doğum günü yemeğiniz için hazır mısınız?
Hem de nasıl?